Herkese merhaba, ben Adife Ahsen Çetin. Sizlerle bu podcast'te Pseudologia Fantastica yani patolojik yalan söyleme nedir bundan konuşacağız. Öncelikle tüm yalanların bir amacı vardır. Kimi zaman bu amaç sadece başını belaya sokmamak olurken kimi zaman da bambaşka hayali bir dünya yaratmaktır. Yalan söylemek çoğumuzun hayatına yer edinmiş geçici bir savunma mekanizması olabilir. Ancak ya bu durum hayatınızın merkezine yerleşirse? Ya söyledikleriniz öyle büyük, öyle olağanüstü hale gelirse ki sizin bile inandığınız bir hikayeye dönüşürse? Tam bu noktada karşımıza çıkan bir tablo var: Pseudologia Fantastica. Pseudologia Fantastica yalan söylemenin patolojik hali diyebilirim. Yalanın patolojik bir hastalık olarak tanımlandığını ilk kez bir film fragmanında gördüğümde çok şaşırdım. Çünkü yalan söylemeye alışmış biriyle psikopatolojik olarak yalan söyleyen biri arasında dağlar kadar fark var. İlki bilinçli bir tercihken ikincisi inşa ettiği hayal dünyasında yaşamaya başlıyor. Pseudologia Fantastica ilk kez bin sekiz yüz doksan bir yılında Alman psikiyatrist Anton Delbruck tarafından tanımlandı ve o zamandan bu yana psikiyatrik bozukluklar arasında özel bir yere sahip. Bu yalanlar neden farklı? Gündelik hayattaki yalanları yakalamak zordur, özellikle de klinik ortamda. Ancak Pseudologia Fantastica hastaların yalanları neredeyse imkansız, aşırı abartılı ve çoğu zaman fantastik. Örneğin bir klinisyen tarafından paylaşılan vakada acil servise başvuran evsiz bir hasta kendisinin kadrolu bir matematik ve fizik profesörü olduğunu, birinci ligde futbol oynadığını ve birçok aile üyesini kaybettiğini ileri sürmüş. Üstelik bu iddiaları tam anlamıyla da inanarak savunmuştur. İşte bu, işte bu Pseudologia Fantastica'nın ta kendisi diyebilirim. Peki klinik özellikleri neler? Bu hastalıkta bazı karakteristik özellikler var. Yani doğrunun getireceği sonuçtan kaçmak amacıyla yalan söylenir. Anlık değil, süreklilik arz eder. Yalanlar göz kamaştırıcı ve dikkat çekicidir. İnanmamak için tek bir sebep genellikle gerçek dışı olmaları. E, yalanlar tam anlamıyla içselleştirilmiştir. Kişi kendi anlatısına inanır. Başlangıç yaşı ve nörolojik bulgularına bakacak olursak da bu hastalık genellikle literatürde on altı yaş civarında başladığı, bildirilen vakalarında en yaygın başlangıç yaşlarının yirmi iki olduğu dikkat çekiyor. İlginç olan bazı bireylerde de kırk yaşından sonra merkezi sinir sistemindeki anormalliklerle tespit edilebilmesi. Neden yalan söylüyorlar? Psikodinamik kuramlara göre bu kişilerin yalanları aslında içsel bir eksikliği telafi etme çabası. Kişi gerçekleştiremediği hayalleri sözel olarak gerçekleştirir, kendisini kahramanlaştırır. Bu yalanlar gerçek benliğin yetersiz görüldüğü yerde kurulan birer hayal imparatorluğudur. Peki tedavisi mümkün mü? Ne yazık ki en büyük zorluklardan biri bu, bile, bu bireylerin yalan söylediklerini kabul etmeleri. Asla etmedikleri için bu durumda da tedavi süreci oldukça güçleşiyor. Bu nedenle tedavide önce hastanın desteğe ihtiyaç duyduğuna inandırılması önemli. Eleştirel değil, anlayışlı bir yaklaşımla hareket edilmeli. Uygulanan başlıca tedavi yöntemleri literatüre göre psikoterapi ve farmakolojik destek olarak karşımıza çıkıyor. Ancak hala bu hastalık hakkında daha fazla klinik ve e, klinik veri ve ara, e, araştırmaya ihtiyaç duyulmakta.
Pseudologia Fantastica sadece yalan söyleyen bir insanın ötesinde kendi iç dünyasına sıkışıp kalmış, gerçekle hayal arasında sınır çizen bir bireyin dramıdır. Onlara yaklaşırken anlayışlı olmak tedavi kadar kıymetlidir. Bu hastalığa sahip kişi, kişilerin en yakın sağlık kuruluşuna başvurmaları gerektiğini söyleyerek podcast'ime son vermek istiyorum. Daha fazla içerik için beni takip edebilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum.